Ya nasıl bakıyor? Bir çekelim, belki denk gelir. Arkadaşlar erişkin besi çiftliğindeyiz. <laughs> Hadi bakalım çıkalım.
Aç kapıyı. Kaldır, bana da çek, yukarı kaldırmam lazım. Kaldır, tamam.
Ha buradan sonra şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Terasa çıktık ama terasta bir ben yokum. Her şey var.
Evet. İbrahim şuraya gelmiş oğlum.
Nereye gelmiş?
Bak. Gelmesine ya.
Bu köşeye mi gelmiş?
Bu köşeye gelmiş.
Şöyle şu tarafa doğru mu gelmiş?
Evet.
Ha. O zaman çok fazla yer değiştirmemiştir. Şöyle şuradan bakalım.
Hava soğuk ya, tamam titremez değil mi?
Çok fazla hareket etmez ya. Abi burada her şey müsait. Bak bu buradan bu difrizi oynatabilir miyiz?
Ha? Tabii çek çek.
Arkadaşlar. Yılan ararken ne bulduk? <laughs> Osman abi.
Ha.
Gel şunu biraz aç bakalım.
Açan mı?
Bak burası açık, böyle bir manzarası var. Burası deponun, yani işletmenin şeysi, terası evinin. Hadi aç abi. Çek çek çek, ben bırakma ama sakın. Sen görünce bırakma bak. Ay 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 ay.
Çok mu?
Tamam hiç kımıldama sen. Kımıldama, ben çekiyorum. Abi bunlar burası mesken yapmış. Kaç tane birden? Sıkı tut. Sıkı tut, şuraya açacağım. Sıkı tut. Sıkı tut. Bak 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 bak. Abi.
Hı.
Senin burası çok iyi. Dur kımıldama. Şunun altına bakalım. <laughs> Bak sakın kımıldama. Abi şuraya bak. Allah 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 Allah. Aa.
Eyvah.
Kaç tane varmış lan? Abi. Senin burada bir sürü bodyguard var be ya. Burayı... Bak girişe bak.
Çok mu?
Abi çok mu var ne demek, kaç tane? Bak şu anda 2, 4, 6, 8 tane ben görüyorum. Sıkı tutuyor mu? Açalım bakalım başka var mı? <laughs> Abi şunlara bak.
Isıyor mu lan?
Ay ne kadar pofuduk be. <laughs> Allah Allah. Abi burayı kapatalım tamam, bunlar burayı mesken yapmış ya. Ben bunları fare boku falan zannettim ama değil. Baksana şuraya bak abi burada. Bunlar burayı mekan yapmış ya. Bu altında da çok var. Şuraya bak bak. Vallahi üst üste duruyorlar.
Bunlar gündüz uçuyorlar değil mi?
Abi gece uçuyorlar, gündüz değil.
Gece.
Aynen.
Belki de bunları yemeğe geldi yılan.
Belki de. Olabilir. Ama çok karışık senin burası. Bakalım yılanı bulabileceğiz mi? Yarasaları şöyle kapatıyorum. Oha şunun gelişe bak le. Nasıl tutuyor bak ön ayakları ha. Tırnaklarını tutuyor bak. Bak korktu ben görünce. Bak nasıl tutuyor. Allah Allah.
Nasıl bir görüntüsü var ya. İlaçlayacağım burayı komple.
Abi ilaçlama.
Hı?
Yok be, bundan bir zararı yok. Bak kapatıyorum yavaş yavaş. Sen salma.
Tamam.
Tamam ben kapatıyorum. Bundan sana bir zararı yok be abi. Yavaşça salalım aşağıya. Bak fazla dayanmasın. Hop. Tamam durdu mu?
Dur.
Tamam süper. Abi buradan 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 hemen hop bir süzülüyor buradan. Bak her taraf bunlar için avlak. İstediği yerde istediği şekilde avlanıyor. Aha burada da zaten bir sürü şey var. İşletmelerin içinde. Abi senin burası şey olmuş artık. Yarasalı. <laughs> Yarasalı ev olmuş. Yarasa köşkü olmuş. Bak belki var ya bak bu koltukların altında falan var ya belki kaç tane yarasa var. Ama senin yılan yok ya. Şöyle aralardan bakalım.
Vallahi bir de bulaydık onu.
Yok abi her şeyi neleri bulduk lan. Yılan yok. Dur şurada bir şey gördüm sanki. Yok değil. Şöyle baktığım zaman da yok. Abi yok ya, her yere baktık vallahi yok. Oha abi burada var ya akşam neler oluyor acaba?
Yani
Şuraya baksana.
hiç böyle bir şey yoktu ya.
Abi her yer yarasa sarmış vallahi.
Bulamadık ya.
Yapacak bir şey yok tamam abi. Burada çok ya belki çok böyle dar bir yerlere girdi, sıkıştırdı kendini. Hayvan. Şuraya bakmadık mı galiba? Ha, baktık buraya da. Tamam yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hayat <laughs> gerçekten sürprizlerle dolu. Biz şurada bu karışıklıkta yani burası şöyle söyleyelim. Burası abi ikinci kat mı?
İkinci kat.
İkinci kat. Yani ulaşım da zor aslında. Buraya yılan nasıl girmiş bilmiyorum. Yengem bugün burada bir şey ararken yılanla karşılaşmış. Tabii hemen havada çok kapalı. Şu anda mesela biz Ekim'in kaçı bugün abi?
Ekim'in 9'u.
9'u. 9 Ekim yani. Hem serin hem soğuk, bakın gördüğünüz gibi yelek var üzerinde. Yılanlar hala aktif yani bir şekilde ya da kışlamak için yer bakıyorlar. Yani yılan ararken gördüğünüz gibi belki yani en az 8-10 tane yarasa gördüm. Yani burasını mesken yapmış yarasalar. Böyle de bir şey oldu. Neyse bulamadık, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bahçeye geçtim. Şöyle kısa bir bilgi vermek istiyorum. Orada tam diyemedim yani çok panik yapıp korkabilirler. Yani şimdi sonuç olarak yarasalar çok tehlikeli. Ama nasıl tehlikeli? Isırıldığı zaman. Yani sizi ısırdığı zaman gerçekten tehlikeli. Kuduz riski taşıyorlar. Yani bir sürü hastalık riski var size geçebilecek. Bu nedenle ısırılmamak gerekiyor. Yani yakın temasta dokunulduğu zaman, sıkıştığı zaman fark etmezsin. Elini atarsın, bir şey olur. Isırabilir. Ama hani biraz böyle tecrübe ve bilgin varsa sevebilirsin de. Yani böyle çok biraz şöyle söyleyeyim, hani yaklaşımınıza bağlı. Yani nazikçe yaklaşırsanız çok da benim görüşlerimi söylüyorum. Yani çok da böyle pufuduk, çok güzel bir hayvan. Bu karşılaştıklarımız küçük fare kulaklı yarasalar. Ülkemizde çok yaygın olan türler. Geceleri çok böyle gördüğünüz türlerin geneli bu tür yani. Bunlarla karşılaşıyoruz genelde. Dediğim gibi dışında herhangi bir sakınca yok. Dokunulmada herhangi bir sakınca yok. Fakat ısırılma anında. Çünkü onlar bir sürü şeyle besleniyorlar ve taşıma şeyleri var kendi genetik olarak. Yani bu nedenle dikkat etmek gerekiyor. Yarasalarla pek haşır neşir olmamak lazım.